İnternette öyle bir fırsat aracı gördüm ki neredeyse bisiklet fiyatına satıyorlar.
93 model Passat.
Alman tankı Passat'ı 69 bin liraya ilana koymuşlar.
Aracımız çalışır yürür durumda.
Şimdi sizinle beraber o ilanı inceleyeceğiz ama geçen haftaki videoma bir kansız yorum yapmış. Sen nasıl bir o çocuğusun? Seni yakalarsam boynundaki o kolyeyi müsait bir yerine sokacağım. Bakın ben bu şerefsizi buldum. Yani buldurdum. Ona anlayacağı dilden çok güzel bir cevap verdim.
Bana vurma abi. Duvara kırdın duvara. Bana vurma abi.
İşte adamı böyle madam yaparlar.
Adamı madam yaparlar.
Arkadaşlar bu şeref yoksunlarına inat. Yani Ertan gibi onlara inat. Aşağıdan videoya bir like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Allah abone olandan da olmayandan da razı olsun.
93 model Passat. Aracımız çalışır yürür durumda, 93 modeldir.
Yağda motor kaçağı var mı?
<laughs> Oğlum arabada yağ yok ki, baksana gıcırdaya gıcırdaya gidiyor.
Hidrolik direksiyon.
Kolay gelsin, yanttaki kırığın sebebi nedir?
Ne farlar var ne tampon var, hiçbir şey kalmamış. Sen gittin o jant kapağına mı takıldın lan? <laughs>
Aracımız bu şekilde yürüyor.
Değişen parça var mı abi?
Değişen parçalar var.
O zaten bir parça. Al başka bir Passat, bundan sök ona tak. Ne değişen parçasını soruyorsun sen?
Radyatörlerinde su kaçağı yok.
Radyatörde su kaçağı yoksa düşündürür o zaman.
Bu radyatör su kaçırmıyorsa var ya, gelin beni yani. <laughs> Oğlum bakın arabayı satana bir şey demiyorum. 69 bin lira çok da büyük bir para değil sonuçta. Toplarsın edersin bu arabayı 150-200 bin liraya adam edersin. Ne edersin? Adam gayet güzel ticaretini yapıyor. 69 bin liraya koymuş. Arabada yürüyor. Yürür durumda derken hakka mı yürüyor? <laughs>
93 model Passat. Aracımız çalışır yürür durumda, 93 modeldir.
Arkadan ittiler büyük ihtimalle videoyu çekmeden önce. Neyse abicim, adamın bir şeyi yok yani. Adam sonuçta ticaretini yapıyor. İster alırsın ister almazsın. Ama yorumlar gülmekten yarıyor ya. Yıkılmadım ayaktayım der gibi. <laughs> Bu araba hala nasıl gidiyor ya? Siz olsanız 69 bin liraya şu anda bu arabayı alır mısınız abi? Çok merak ettim ya. En kötü ben bunu kümes yaparım ya tavuklarıma. Merkezi kilitli, uzaktan kumandalı, otomatik camlı kümes olur lan. Tempra gibi duruyor. Harbiden lan Tempra'ya benziyor. Hiç Passat'a benziyor. <laughs> Belki de bu Passat bile değil lan. Arkadan gördük mü biz bu arabayı hatırlamıyorum. Şimdi bir bakayım. Şurada yan tarafta oynatırım. Ama ya Tempra olsa herhalde Passat diye satmaz. O kadar da gerizekalı değiliz. Ruhsatında yazıyordur değil mi? Çıtır hasarlı. <laughs> Böyle ilanlar var ya, çıtır hasarlı diye.
Enişte ney bu araba enişte?
Çıtır hasarlı.
Arabanın düzgün tarafından fotoğrafını çekip gösteriyorlar abi. Çıtır hasarlı diyorlar. Yanına bir gidiyorsun abi, sağ taraf komple yok ya. Boyaya bile gerek yok diyor ya. Bunlar diyor boyasız göçük düzelmeyene düzeltilir diyor. Arabanın kapısı 8 olmuş. Araç yürümüyor, emekliyor. <laughs> Araba gerçekten de gitmiyor yani. Hani arkadan itmişler videoyu çekerken. <laughs> Zaten araba çalışma sesi falan da gelmiyor. Araba çarpılmış. Harbiden de araba büyük ihtimalle akşam namazından sonra bir ağacın altına falan besmele çekmeden çişini yapmış.
Sigorta şişirmesi. Abicim deli oluyorum ya. Şimdi bu arabanın kaskosu olsa sigortadan ağır hasar kaydı verseler. Şimdi bu sigorta şişirmesi mi oluyor? Abi arabada hiçbir şey kalmamış ki ya. Galericiler falan satarken de ağır hasar kaydı var ama sigorta şişirmesinden dolayı diyorlar. Oğlum arabanın tavanı bile yamuk. Sigortacı ne yapsın buna? Radyatörde su kaçağı yok. Çünkü radyatördeki suların hepsi bitti. <laughs> O radyatörde su olma ihtimali yok zaten abicim. Radyatör ortadan ikiye bel vermiş ya. Sen bu radyatörde nasıl su bekliyorsun dayı? Nasıl yürür, nasıl çalışır diyorsun dayı? Ben bu arabayı satın almaya gelsem alıp nasıl gideceğim lan? Otobüste görsem saygımdan yer veririm. <laughs> Dayı sen bu arabaya niye yaşlı emekli muamelesi yapıyorsun? Sen daha 30 yaşındasın, götün başın ağrıyor. Belki içinde benzin bile yok. Bu araba gidiyor ya. Bu arabanın sana yer vermesi lazım. Arabada değişen parça yok çünkü kendisi parça. Arabanın kendisi zaten parça parça olmuş. Parçalarını belki kullanırsın. Belki kapılarını falan kullanırsın. Önü arkası dağılmış zaten arabanın. Göçük düzeltmeye girsin, far ve tamponla jilet gibi olur. Tamam ben de jilet gibi olacağını biliyorum far ve tamponla da kaç paraya olur?
Abla be, sorması ayıp, kaç para?
Arızaları nasıl çözeceksin? Hepsini değiştirmen lazım. 69 bine bunu alacaksın. 200 binde masraf edeceksin. Yürüyor ama ahirete. <laughs> Bak birisi hakka yürüyor demişti. Bu da ahirete yürüyor demiş. Gerçi hepimizin gideceği yer orası. Yani hiç kimse bu dünyaya kazık çakmayacak. 69 bin liraya gerçekten ucuz. Masraflarıyla bu araç 100 bine hallolur. Peki 100 bine hani araba yoktu? 100 bin liraya araba yok diyenler. Şimdi bu 69 bin liralık 93 model Alman tankı Passat'ı görünce utanırlar mı? Bence utanmalılar. Babamın yürüsün yeter dediği araba. Kardeşim yemin ederim bunu babam bile beğenmez. Ayağımızı yerden kessin manasında yürüsün yeter diyor. Ahirete yürüyor, hakka yürüyor. <laughs> Çalışıyorsa o da bir şey. Abi ben dedim ya, bu araba nasıl çalışıyor? Düşünülecek bir şey ya. Önünde diz çökülecek bir olay. Bu araba nasıl çalışıyor ya? Eğer ki sizin de bu araba için böyle komik, yaratıcı yorumlarınız varsa hemen gidin aşağı yazın. Onları da hep beraber okuyalım. <laughs> Ve en azından şu kötü günlerde yüzümüz biraz gülsün kardeşlerim ya. Passat olduğunu nasıl anlayacağız? Vallahi kardeşim Passat olduğunu ben de anlayamadım. Büyük ihtimalle satıcıya burada güvenmek <laughs> zorundayız. <laughs> Ama araba bile Passat olduğunu bilmiyor. Aramızda kalsın. <laughs> Değişen olsa bu kadar doğal durur muydu? Evet abi, değişen olup olmadığını arabanın duruşundan bir anlarsın. Kaput çizgilerinden, kapı kenarlarından değiştiği zaman, çünkü o çizgilere oturtamıyorlar. Alıcı arabayı kazalı haliyle görsün, aklında soru işareti kalmasın diye arabayı böyle orijinal bırakmışlar. <laughs> Sıcak sıcak fırında öldürmüşler. Harbiden arabayı fırın boyaya sokmuşlar. Orada unutmuşlar. Araba çünkü orada erimiş abi. Yani ne bileyim lastik top gibi birbirine girmiş. Aracın yürüdüğü yok. Videoyu başlatmadan önce arabayı itmişler. 10 kilometreye falan getirmişler. Ondan sonra işte arkadaşlar Passat çalışır yürür durumda falan bu şekilde video çekmişler diye düşünmek istiyorum. Ama bu arkadaşın başka arabaları da var. 29 bin liraya da bu arkadaş araba satıyor. Onu da şimdi size göstereyim.
Çalışır yürür durumda 77 model Opel Ascona. Aracın 77 model çalışır yürür durumda, lambalar vesaire. İçi falan düzgün. 4 vites. Çürük var.
29 bin liraya bu Opel'i alır mısınız? Ya en azından bakkala ekmek almaya falan gidebilirsin. Araba kullanmayı öğrenmesini istediğin çocuğun, eşin, hanımın, kızın falan varsa ona ver abi. 4 ileri bir geri. Her türlü araba kullanmayı öğrenir. Birazcık masraf et 3-5 bin lira. Eşek niyetine kullan bu arabayı. 29 bin liraya eşek bulamazsın eşek. Siz bu arabayı 29 bin liraya alır mısınız dostlarım? Arabaya ihtiyacı olanlar yazsın ya. Ben alırım yazsın. Adamın var ya adresini size göndereceğim ya. Abi kaç parça boyalı, tavanı orijinal mi? Kardeşim biraz önce söyledik zaten. Araba tamamen orijinal. Arabanın kazalı halini görün. Alıcıların aklında soru işareti kalmasın diye zaten adam boyatmamış, değiştirmemiş hiçbir şeyini. Abi bunun Passat olduğuna emin misiniz? Burada biz satıcıya güvenmek zorundayız. Biz bunu Passat olarak değerlendireceğiz. Yapacak bir şey yok yani. Eğer ki bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız bu kötü günlerde, ekonominin kara günlerinde, bizim marketten bir tuvalet kağıdı alırken bile düşündüğümüz günlerde azıcık yüzümüz gülsün istiyorsanız, bu videoların devamı gelsin istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah bu video 8 dakikayı geçmiştir. 8 dakikayı geçmediyse bundan devamına geri zekalıca saçma şeyler koyacağım. Onları da izlersiniz. Sonuçta benim bütün videolarım gayet mantıklı, gayet 10 numara videolar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
93 model Passat. Aracımız çalışır yürür durumda 93 modeldir.
Yağda motor kaçağı var mı?